Kojo'nun Umut Denemesi sergisi çok güzel bir yerde, D G Art Project'te Piyale Paşa'da ev sahipliği yapıyor. Serginin hikayesini dinleyelim mi? Kojo ilk kez Türkiye'de.
Aslında çok çok önceden belki tanımamız gereken bir sanatçıyı D G Art Galeri olarak Türkiye'ye sanatseverlerle buluşturduk. İnanılmaz keyifli, inanılmaz coşku dolu eserlerle bir arada. Kendisi rahatsız olduğu için yanımızda değil ama biliyoruz ki o heyecanı İngiltere'den bizimle yaşıyor. Ben de öyle bir yük almış oldum ki sanatçımız olmadığı için sanki kendi kişisel sergimmiş <laughs> heyecanını yaşıyorum. Sanatçımız Ganalı, sanat hayatına İngiltere'de başlamış, Amerika'da eserlerini sergilemiş. Aslında e, hikayesi çok ilginç. Gana'da e, el işçiliği ve e, Akan kültürünü yansıtan sembolleri tüm hayatı boyunca benimsediği için İngiltere'de e, sanat hayatına e, kendi kültüründen hiç uzaklaşmadan ve anaerkil düzenini de hiç e, bozmadan eserlerinde yansıtmayı başarmış sanatçı. Dikkat ederseniz hep figürler var. Bu figürler aslında e, gelmiş olduğu kültüre bağlı, anaerkil düzeni yansıtıyor. E, figürleriyle, objeleriyle, takılarıyla e, tamamen kendi kültüründen hiç uzaklaşmadan canlı parlak renklerle e, eserlerine yansıtmış. Ben eserleri ilk gördüğümde İstanbul'a Bahar e, Kojo'yla gelecek demiştim. Galeride de o havayı e, hissediyoruz, o coşkuyu hissediyoruz. Aslında ilk modeli e, vitiligo hastalığı olan bir arkadaşını resmetmesiyle başlıyor. Ve o başlamış olduğu ilk eskizinden etkilenerek bütün eserlerinde figürlerini, vitiligo hastalığını da aslında farkındalığını da yaratmış oluyor bize.
Kojo eserlerinde bir farkındalık yaratmaya çalışıyor bahsettiğiniz gibi. Fakat bunun dışında evet çok da oldukça renkler görüyoruz. Evet, biraz onlar Gana'yı da e, temsil ediyor aslında, bir Afrika kültürü var gibi eserler.
Şimdi kültüründen hiç uzaklaşmamış Ganalı ve e, bütün eserleri aslında bir aileyi resmediyor. Çünkü anaerkil bir düzenden gelen bir yapısı var ve ondan hiç uzaklaşmamış. Şu anda İngiltere'de yaşıyor olsa bile hiç uzaklaşmamış. Eserlerine de onu yansıtmış. Kulaklarındaki delikler, kullanılan aksesuarlar, çiçekler, çocukların ellerindeki oyuncaklar, figürlerdeki hep bunlar kendi kültüründen gelen detaylar.
Kojo'nun Türkiye'de ilk sergisi, onun eserlerini görüyoruz. Kendisi burada değil fakat onun aslında bizlerle tanışmasına, sanatseverlerle tanışmasına bir aracılığınız var. Hikaye nasıl çıktı ortaya, nasıl tanıştınız, nasıl başladı bu yolculuk?
Kojo Marfo is an artist that I uh, discovered in twenty twenty, just after the, the lockdown.
iki bin yirmi yılında pandemiden hemen sonra keşfedilmiş bir sanatçı kendisi.
And I launched a competition in my gallery to give uh, access to, uh, to artists to show their work in a, in a, in a gallery in Mayfair.
Galeride biz bir yarışma başlattık. O yarışmaya katılan sanatçılardan biriydi ve o yarışma sonucunda kendisini keşfettik. iki bin yirmi yılından beri iki tane Londra'da, bir tane New York'ta olmak üzere üç tane sergi bundan önce yaptık.
And Kojo was one of the artists, and he was selected for this exhibition, and we start working together.
Kendisiyle çalışmak, e, şu anda çok zevkli, bizim için de zevkle yürüyoruz yolumuzu.
Uh, since I have discovered Kojo Marfo, we had uh,
Aa, kendisinin oldukça eşsiz bir, e, sanatı var.
very recognizable uh, by his color, by his figure, by his subject.
Sunduğu resimler, sunduğu figürler ve kullandığı blok renkler ile oldukça eşsiz bir sanat sunuyor bize.
Uh, Kojo Marfo talk, is talking about a social issue, and I truly think uh, many people, uh, you know, recognize also themselves through their work, and um, it's uh, very, uh, it's very, it's very unique.
Bu kadar beğenilmesinin temel sebebinin bu olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca bunun yanı sıra dünyanın her yerinde görülen sosyal sorunlar ve sosyal problemleri yansıtmaya çalışıyor. O yüzden, e, bu kadar ilgi çektiğini düşünüyoruz.
And this exhibition is, you know, explain uh, the work of Kojo Marfo.
Türkiye'ye ve İstanbul'a geliş hikayesi nasıl doğdu Kojo'nun?
Actually, uh, Kojo, Kojo Marfo uh, is an artist that's been, uh, since we have exhibition together, has been recognized worldwide.
Tanıştığımızdan beri Kojo Marfo dünya çapında çok iyi bir isme sahip oldu, çok tanınmaya başladı.
He had a lot of uh, exposure, and I, uh, I took him to Contemporary Istanbul uh, a while ago, and uh, it's when I start showing his work to the uh, Turkish public.
Onu ilk defa Contemporary İstanbul'a götürdüm. İşte ilk o zaman, e, onu İstanbul kültürüyle ve onun eserlerini İstanbul halkına tanıtmaya başladım. Contemporary İstanbul'dan hemen sonra küratörümüz Zeynep Hanım ve D G, e, D G Art Project sahibi Dursun Bey'le iletişime geçmeye başladık.
And then um, uh, we've been in touch with D G Art Project and the curator and the owner of D G Art Project to do an exhibition together in, uh, in Istanbul.
Onun üstüne ilk defa şu anda bir İstanbul'da bir solo sergisi açıyoruz ve bunun hem Türk halkına onun eserlerini tanıtmak hem de onun eserlerini dünyaya tanıtmak için kariyeri açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.
So it's the first time he's showing, uh, uh, an exhibition.